Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. 4. sınıf matematik bu haftaki konumuz toplama işlemi gerektiren problemlerdi. Konu tarama testinin soru çözümleri için beraberiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Burcu'nun yeni aldığı kitaplar ve kitapların sayfa sayısı verilmiştir. Burcu kitapları okumayı bitirdiği zaman, bakın bize Burcu'nun aldığı kitapların sayfa sayıları verilmiş. Burcu hepsini okumayı bitirdiği zaman kaç sayfa kitap okumuş olur? Burcu'nun aldığı kitaplar biri 296 sayfa, biri 325 sayfa, diğeri ise 274 sayfa çocuklar. Bunların hepsini okumayı bitirdiği zaman kaç sayfa okuduğunu bulmak için ne yapmam gerekir? Bu sayfa sayılarını toplamam gerekir çocuklar. Hadi toplayalım bakalım. 6, 5 daha 11, 4 daha 15, 15'in 5'i elde var 1. Eldeyi unutmuyoruz çocuklar. 9, 2 daha 11, 7 daha 18, 1 de elde 19, 19'un 9'u elde var 1. 2, 3 daha 5, 2 daha 7, 1 de elde 8. Evet çocuklar bakın. Burcu'nun kitapları okumayı bitirdiği zaman kaç sayfa kitap okumuş olur? Toplam bütün sayfaları topladığım zaman çocuklar Burcu'nun okumayı bitirdiği zaman kaç sayfa kitap okumuş olduğunu bulmuş olurum. Yani 895 sayfa Burcu kitap okumuş olur çocuklar. İkinci soruma geçiyorum. Efe yukarıdaki etiket fiyatı verilen ürünleri almak için para biriktiriyor. Efe'nin iki ürünü alabilmesi için kaç TL para biriktirmesi gerekir? Bakın birinci ürünün fiyatı 4075 TL. İkinci ürünün fiyatı 1275 TL. Peki Efe ikisini de almak istiyor değil mi çocuklar? İkisini de almak istiyor. Kaç TL para biriktirir? Bu ikisinin toplam fiyatı ne kadarsa Efe'nin bu kadar para biriktirmesi gerekir değil mi çocuklar? O zaman ne yapmam gerekiyor Efe'nin kaç TL biriktirmesi gerektiğini bulabilmem için? Bu iki ürünün etiket fiyatını toplamam gerekiyor. Hadi toplayalım bakalım. 5 5 daha 10, 10'un 0'ı elde var 1. 7 7 daha 14, bir de elde 15. Yine elde var 1. 0 2 daha 2, bir de elde 3. 4 1 daha 5. Bakın Efe kaç TL para biriktirmeliymiş çocuklar? 5350 TL para biriktirmeliymiş. Devam edelim.
Yanda ilçemizde bulunan ilkokullar ve öğrenci sayıları verilmiştir. Buna göre ilçemizde ilkokula giden toplam öğrenci sayısı kaçtır? Bakın çocuklar ne yapmışlar? Bize ilkokulların evet öğrenci sayısını vermişler. Peki biz ilçemizde ilkokula giden toplam öğrenci sayısını bulmak için ne yaparım? Evet, ilkokullardaki öğrencilerin sayısını 1290, 1385 ve 1197. Ben bunların üçünü topladığım zaman bulduğum sonuç bana neyi verecektir çocuklar? İlçemizde ilkokula giden toplam öğrenci sayısını verecektir. Hadi yapalım beraber. 5, 7 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1. 9, 8 daha 17, 9 daha 26, bir de elde 27 çocuklar. 27'nin 7'si bu defa elden 2. 2, 3 daha 5, 1 de 1 daha 6, 2 de elde evet 8. 1, 1 daha 2, 1 daha 3. Bakın 3872 çıktı sonucum çocuklar. O zaman ne diyeceğim? İlçemizde ilkokula giden toplam öğrenci sayısı 3872 olur. Devam ediyorum. Yanda verilen abaküste 4 basamaklı bir doğal sayı modellenmiştir. Hemen sayımızı bulalım mı? Bakın burada birler basamağında 3, onlar basamağında 5, yüzler basamağında 6 ve binler basamağında 2 tane. Ne oluşturdum? Ben basamaklardaki evet değerlere göre sayımızı oluşturdum. Peki oluşturulan sayının onlar ve yüzler basamağındaki rakamlar yer değiştirirse, bakın birinci sayım neydi? 2653'tü. Bu oluşturulan sayının bakın onlar ve yüzler basamağındaki rakamlar yer değiştirirse, bakın onlar basamağıyla yüzler basamağını yer değiştireceğim. Değiştiriyorum. 2563 olur o zaman. Ve oluşan sayıya 3000'lik 600'lük eklenirse, bakın oluşan sayıya 3000'lik 600'lük neydi? Bakın 3 tane binlik 3000, 6 tane yüzlük 600 eklenirse diyor. Oluşan yeni sayımız kaç olur? Bakın ne yapacağım? Eklemek ne demekti?
Toplamak değildi. Toplamak demekti değil mi çocuklar? Yani 2563'e 3000 ve 600'e ekleyeceğim. Yani alt alta bunları yazıp toplayalım çocuklar. Evet. Önce birler basamağını topluyorum. 3. Onlar basamağını topluyorum. 6. 5, 6 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. 2, 3 daha 5. 1 de elde 6. Evet. Oluşan yeni sayım kaç oldu çocuklar? 6163 oldu. Doğru cevabım A seçeneği olmalı. Evet, son sorumuzdayız. Esra okula giderken A yolunu, bakın bu yolu, dönerken ise B yolunu kullanıyor. Dönerken ise B yolunu kullanıyor. Esra okula gidiş dönüş kaç metre yol yürümüş olur? Bakın önce A yolunun uzunluğunu bulalım mı çocuklar? 715 artı 648. Evet, A yolunun uzunluğu kaç olur? 5, 8 daha 13, 13'ün 3'ü elde var 1. 1, 4 daha 5, 1 de elde 6. 7, 6 daha 13. Bakın 1363 metre olur. Peki B yolunun uzunluğunu bulalım mı çocuklar? B yolunun uzunluğu da 819 artı 608 metredir. B yolunu bulalım şimdi de. 9, 8 daha 17, 17'nin 7'si elde var 1. 1, 0 daha 1, 1 de elde 2. 8, 6 daha. Evet, 14. B yolunun uzunluğu da 1427 metredir. Peki bizden ne istiyor? Esra gidiş dönüş kaç metre yol yürümüştür diyor. Giderken A yolunu kullanıyordu. Evet, dönüşte de B yolunu kullanıyordu. O zaman ne yapacağım? 1363 ile 1427'yi toplayacağım çocuklar. Toplayalım. 3, 7 daha 10. 10'un 0 elde var 1. 6, 2 daha 8. 1 de elde 9. 3, 4 daha 7. 1, 1 daha 2. Evet, bulduğum toplam sonuç 2790 metre olur çocuklar. Evet, konu tarama testimizin sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.